Özel oyuncu Berat kanlına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle videomuzda Minecraft'ta parkur haritalarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. Ee, nedeni de şimdi açıklayacağım. Parkur oynarken hem ilk olarak hemen şey yapalım. Bug yapma, blok kırma, komut yazma. Onları yapmazsan harita zevksiz olur. Ee, ayarlar ve bilgi. Başla. Önce ayarlarımızı yapalım. Mendile ihtiyaç var. Ayberk Türkmen. Oyun modunuz güncellendi. Hemen girelim. Ne diyor? Tıklayalım. Hazır mısın diyor. üç, iki ve bir başla diyor. Hıp hızlı. Evet. Ben buradan ne gördüm? Evet. Evet. Arkadaş düşünmüş bunu yapacağımı. Yapacağım yani düşünmüş adam. De, demiş ki bu kesin bunu yapar. Ben en iyisi şuraya bir görünmez boy blok koyayım demiş. demiş. Şimdi birinci parkurumuzu bitirdik. Hemen hıp hızlı geçiyoruz. Devam ediyoruz. Hazır mısın demiş. üç, iki, bir. Eyo. Evet hazır. Ne oldu? Evet başladık. Şöyle tekrardan yavaş yavaş yavaş. Evet çok güzel. Çok hızlı çok hızlı ve evet bitirdik. Bu parkur haritamızı da bitirdik. Farklı konseptlerle yapıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok hızlı bitiyor, bitecek galiba. Eğer arkadaşlar bu çok hızlı biterse bir tane daha ardına parkur map'i oynayabiliriz. Güzel olur belki. Çünkü bu videonun kısa olmasını istemiyorum. Evet dediğim gibi şimdi uzun neden iki şey e, uzun zamandır video gelmiyor. Birincisi arkadaşlar e, bilgisayar bozuldu. Bunun, bunun üstüne bilgisayarcıya götürdük. Aa, babamın tanıdığı bir bilgisayarcıya götürdük. Yapılması dört beş gün aldı. Bekledik bekledik geldi. Daha uygulamaları yoktu neredeyse. Video çekme uygulamalarına bakıyordum. Ee, baktım bilgisayar çöküyordu az daha. Onu ayarlayayım derken e, bir gün oldu. Sonra yine screen record'la çekmeye karar verdim. Ee, O B S'ye falan baktım. Fraps'a falan baktım. Onlara ayarladım. Fraps'ın ikisini fazla şey yaptı bende. O yüzden onu bıraktım. Farklı farklı şeylere git, git, geçtim. Ee, en sonunda aklıma bu geldi. Buna baktım. İşte bunu yaparken de bayağı bir gün geçti. Ayar, ayarlarını falan. O B S ile video çekmek istiyordum. Ayarlarını yaparken gün geçti tabi. Anlayamamışım bir türlü. Ee, bu yüzden şey, bu yüzden video gelmedi. Ee, o yüzden böyleydi arkadaşlar. Umarım kusura bakmazsınız. Bu arada çok güzel yapmışlar.
E, çünkü arkadaşlar e, bu, burada şimdi güzel kaliteli video çekmek istiyorum ve bilgisayarda sıkıntı olmasını istiyorum. Kapanıp duruyor, donup duruyor. Neden olduğunu bilmiyordum. O yüzden bilgisayarcıya götürdük. Bunu da yapması bayağı bir gün aldı işte dediğim gibi. Öyle. Şimdi hızlı parkurumuza devam edelim. Of shit, efsaneymiş ya. Burada yandan şeyleri de görebiliyorsunuz. Ee, konseptleri. Bayağı bir uğraşmış arkadaşımız. Az ama yani kolay gibi. Kolay gibi gibi. Böyle ama zor. Siz anladınız işte. Şimdi hızlı devam edelim. Evet. Spawn point yap serbest miydi? Değildi. Evet. Şu ana kadar spawn pointsiz geçtim. Helal bana. Helal olsun. Şuradan açacak büyük ihtimalle. Hızlı evet. Evet, no. Bu ne ya? Kardeş. Bir şey soracağım. Buradan buraya nasıl atlayacağız? Ha, özür. Şey varmış. Yine olmadı. Başar işte benim slime'ım. Nefret ettiğim, lanet girsin dediğim slime'lar. Bir türlü beceremem. Yani görüyorsunuz. Ben de böyle bir beceriksizim. Ya abi niye zıplama tuşuna basıyorum ya? Abi. Evet başardık. İlk defa güzel bir slime. Lanet olsun slime. Burada aa, merdiven var. Tamam, spawn point'imiz var. Tamam, merdiven. Çok iyi akıl etmiş arkadaşımız. Şöyle biraz daha devam edelim hızlı. Kaç dakika oldu ben hala merak ediyorum şu an. Umarım fazla geçmemiştir. Abi neden böyle ya? Şuraya atlayacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çık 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 çık. Bu arada arkadaşlar aranızda oruçlu olanlar varsa Allah kabul etsin. Ee, ben de oruçluyum. Şöyle. O yüzden Allah kabul etsin yani, ne diyeyim daha. Bak vallahi bak game modu alırım geçerim buraya, ben sinir etmeyin beni. Şu an game mode ikideyiz galiba, kıramıyoruz o yüzden. Kırsam geçerdim yoksa yani. Şimdi dur.
Evet, evet, evet. Dediğim gibi oraya geçtik bir güzel. Hayır, hayır, hayır. Çok güzeldi, çok güzeldi. Bayağı bir iyi. Evet, büyük büyük bir başarıyla geçtik. Aşağıya da çullandık. Ya kardeşim, oradan oraya atlıyorum. Buradan buraya niye geçemiyorum kardeşim? Evet, evet, bunu da başardık. Evet, buradan da az önceki taktik. Keşke şöyle yapsaymış ki şu e, e, fenerlerin etrafına görünmez blok çekip bu fenerlerden atlamamız gerekse daha güzel olabilirdi bence. O yüzden hani yine de ama güzel olmuş. Mendil. Mendil. Burun temiz, burnu temizledi. <laughs> Harita bitmiştir. Oynadığın için teşekkürler. Yakında daha farklı haritalar gelecektir. Beklemede kalınız. İletişim Facebook haber bana önerilerinizi yazabilirsiniz. Hmm. Şimdi şöyle bir eleştirecek eleştirecek olursak ee, bayağı bir uğraşmış. Şöyle göstereyim. Bayağı bir uğraşmış yani. Ben bu haritaya baktım, bayağı bir iyiydi. Yani bayağı bir zor yapabilirim diye düşünüyordum ama yaptım. Ne o kolaymış. Ee, bu neymiş? Ha, burası ayar falan. Şuraya görünmez blok koymuş, akıllı. Tamam, güzel. Ee, ilk yer olarak arkadaşlar yani şöyle yapabilirdi ben ya güzel ya güzel ne şöyle yapabilirdi. Ee, burada başlatmış, şöyle açmış, bakın göstereceğim, hazır mısın? üç, iki, bir. Bunları iyi yapmış arkadaşımız, komut bloklarını iyi kullanmış. Mesela bunu biraz daha zor yapabilirdi. Bu ilk bölüm tamam kolay olsun derdim de biraz daha bence bunu zor yapabilirdin diyorum. Ee, şimdi anca geçemiyorum. Neden böyle bir şey oldu? Ee, artı arkadaşlar bir böyle beşe kaç bölüm bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz bölümden oluşmakta. Ee, bence güzel olmuş. Eleştireceğim yer şöyle anlatacak olursak. Ee, bence ikinci bölümü biraz daha zor yapıp yapabilirdin ve veya ikinci bölümü şöyle yapabilirdin. Atıyorum görünmez veya e, şuraya bir tane şey koyardın. Oradaki fenerleri koyardın bir tane. Etrafını görünmezle kaplardın şöyle. Yani şuradan buraya atlayacaksın diye şey yön gösterebilirdin. Daha iyi olabilirdi. Yani onu diyorum. Yani onun dışında güzel olmuş. Dediğim gibi orada da fener falan onları ayarlayabilirdin. Şunların üstüne ışık taşı koyup şey yapabilirdin. Yani Bir de e, parkur yani şöyle bir üçünü kolay, üçünü zor falan yapabilirdin. Veya dördünü zor yapabilirdin. Dördünü kolay, üçünü zor yapabilirdin. Çünkü şu an kolay geçtik nedense. Normalde biliyorsunuz ben parkurlarda o kadar iyi değilimdir. Ee, parkur haritaları çekiyor. Çektiyse, çektiğim parkur haritasında gör fark etmişsinizdir. Ee, onun dışında güzel. Yani hiç fena değil. Bayağı bir iyi yapmış. Güzel yani. Bayağı bir iyiydi. Anam görünmez bloğu kırdık. Ve bir şey daha arkadaşlar. Şöyle son bölümü veya son bunu buraya ekleyip son bölümü şey yapabilirdi. Mesela e, görünmez blokla yapabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Bu arada şey oldu. Ben Wither Play'e çekeyim. Onun dışında şey yapacağım bir şey yok. E, yargı, yani yargılayacağım bir şey yok. Güzel olmuş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz daha fazlasını gelmek gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Bay bay.